Arkadaşlar bugün Brawl Stars çekiyorum. Ve sadece yanımda Muhammed var ve şu anda videoyu çek, tek başıma çekeceğim. <clears throat> Beyza şu anda Muhammed Beyza olarak şey yapıyor.
Oynuyorum.
Yani benim hesabımdan oynuyor. Parçalıyoruz.
Kutu.
Yes.
Kupa yolundan üç tane Brock'la beraber üç tane oluyor.
Şu an girsin. Bak ben bu Pem'i istiyorum lan.
Bir şeyler çıksın.
Bir de Bibi, bir de Bil. Benim tamam. Şimdi ilk önce tek hesaplaşma değil de çift hesaplaşmaya gireceğim. Shelly ile mi oynasam? Bence de Shelly ile oynayalım.
Ben biraz sesini kısayım.
Bence sen biraz sesini kıs çünkü fazlasıyla sesi geliyor zaten.
Şimdi elli tane altınımızı aldık.
Ay Poco'yla gelmişim bir araya.
Tamam. Şimdi Brock'umuzu alıyoruz. Döne döne gel lan.
Oha Brock. Ha bin kupayla alınıyordu değil mi zaten?
Aynen.
O o o o o yapma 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 yapma. Atma atma o topları atma bana, atma atma.
Şu anda hiçbir şey çıkmadı.
Atma bana.
Bize bunu kime vereyim güç puanı?
Atma atma atma. Ya istediğin birisine verebilirsin yani.
Ben Shelly'e verdim.
Çünkü hiç önemli değil. Saklanalım da internet aç bakalım Mega'yı.
Megam'ı açıyorum. Karıl yedi yazdı. yedi yazdı. Aga yedi yazdı. Yemin ederim.
Gerçekten.
Piper.
Yes!
Yemin ederim Piper. yedi yazdı lan.
Ölme ne olursun Poco. Poco'ya gibi Poco'sun lan. Yeah, hesaplaşma Dari. Bul Dari Teacher. Bul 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 Dari Teacher. Bul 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 Dari Teacher. Boşver öldü. Hadi. Bir şey çıktı mı? Hepsi bitti mi?
Son kutumu açıyorum. Son kutu.
Evet arkadaşlar devam edelim. Kutu açılımını yaptım Ahmet ve gerçekten çok şanslıyım. Çünkü üç tane yeni karakterim çıktı. Çok mutluyum ya. Gerçekten üç tane karakter çıkıyor. Ama Bibi ya. Ama Bibi ya.
Ben Bibi'nin, B'nin ya bir de Brock'un, Brock ne ya? Brock değil pardon. Ya bir dakika. Ya şu anda çift hesaplaşma oynuyorum. Ve keskin nişancı tabii ki de kabul ederim. Keskin nişancıyı kabul ederim de. Ya keskin nişancı bu ne lan? Ama çift hesaplaşma oynayacağız ha.
Süper ıı, sihir saldırısını oynayalım. Bu arada hmm,
Bak kanka.
bak ben de video çekiyorum.
Ana Melisa'yla birlikte video çekiyoruz çünkü Melisa da video çekiyor.
Evet, ben kendi
YouTube kanalıma.
kanalıma e, video çekiyorum. O da kendi kanalına video çekiyor. Evet, çok iyi.
Arkadaşlar bakın, benim telefonumda yeni çıkanlar kari, kar, kar yani pardon söyleyemedim. Bir de şey çıktı. Oha lan, Arda daha çıkma.
Bakın arkadaşlar.
Arda daha çık onlar. Şey çıktı.
Bakın. Onun
Piper çıktı mı? Aynen. Penny var. Bir de
böyle karakterleri var. Sana
kanka bana bir şey öner.
sana ne önereyim?
Hepsi var benim.
Sana koltuğu öneriyorum.
Koltuğu mu? Kolt. Bizim kolt.
Hadi hazırım.
Ya lazım.
Of, aynı anda başladık.
Bana nane sakız ver lan. Bak ben saklana saklana geçiyorum, arkasından öldürüyorum. Aslında önünden de öldürsem bir şey yapmıyor ama sen yine aldırma bana yani.
Lan sen ne hakla bizim şehri yok edersin?
Ama vurmamız da lazım. Yok ederim seni. Aklın döner beynine. O ne la? Şehri yıkıyor.
Evet.
Yıkamazsın, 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 yıkamazsın.
Beyza arkadaşın seni çağırıyor kızım.
Şey. Hangi arkadaşım?
Anneannen
Anne söyle, e, biraz sonra gelirim.
İlayda biraz sonra çıkacak. Melisa seni soruyor şimdi de.
E, ben de biraz sonra çıkarım.
Şimdi bir tane oyunlar var. O oyunu bitirsinler hemen geliyorlar. Telefonda oyun oynuyorlar. Tamam mı İlayda'cığım?
İlayda Brawl Stars oynuyorum. Ölme la.
Ölme. Ölmeyin.
İki arkadaşın da değil.
Lan.
Oğlum havadayken bile seni öldürürüm lan ben. Ya abi ya harbiden bak şu boss şey çok zor ama başlığımız tabii ki de çift hesaplaşma oynadım olacak. Çünkü Melisa Yok lan, ben Melisa'yla birlikte oynuyorum. Başlamaz Melisa'yla birlikte oynadık yani. Çüş lan, benim üstüme atladı. Oha, boss öfkelendi, ben de öldüm.
Şehri yıkarsa bizim işimiz biter.
Kanka iki arkadaşın da yok edildi. Ama benim on bir on saniyem var. Ya arkadaşlar kesin nişancı izliyor ve o Melisa işte. Tamam, ben doğdum, çok güzel. Şimdi bittin oğlum sen. Bittin oğlum sen. Bittin bittin. Bittin dedik de şehrimiz bitti. Ya yenildik ya.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Gerçekten ya. Game over. Çift hesaplaşma oynayak kanka.
Neyse. Tamam. Yok ya, ödül avı oynayalım.
Yok, çift hesaplaşma oynayak.
Tamam.
Gene saklanak. Taktik.
Taktik yapıyoruz, biz saklanıyoruz.
Taktik. Saklanıyoruz, önümüze gelenleri vuruyoruz, bir de yüklerimizi topluyoruz o.
O kadar. Ama ben bu haritayı pek sevmiyorum ya. Çok ya.
Ne?
Nasıl desem.
Nasıl diyeceksin? Söyle.
Dur şu Nani ile arkadaş olabilir miyim? Acaba?
Selamun aleyküm kardeş.
Oha, biz Nani ile arkadaş olduk.
Naniyle mi?
Evet. Ya öldüm, kaç. Ya kandırdı. Şu Nani'nin yanına hiç gitme. E, öldürsene. Gücün var. Özel gücün var. Öldürebilirsin.
Neden özel gücüm olunca ne oluyor ki?
Evet, bir, vur, bir vuruşta öldürüyorsun insanları da.
Tamam, ben öldüm. Bence Brock'un yanına gitme kanka. Vur. Handan ölmedi.
Pek vuramadım da.
<laughs> Pek vuramadım da. iki bir sıfır.
Ya.
Geleceğim de ben bu Brock'tan Brock Brock Brock'tan uzak duruyorum.
Burak'tan. Burak.
Bırak.
Aa!
Aman.
<laughs> Aynı anda öldük.
Lan biz niye saklanmıyoruz?
Aha, üç eksi yedik. Ya Nani.
Yo, ben bir eksi yedim.
Ben üç.
<laughs> Niye?
Nani iğrenç bir karaktermiş.
Evet lan, neden çıksana.
Ben de sekiz bir şey seçeceğim.
Lan niye sekiz bit çekiyorsun ki? Çiçiyorsun.
Tara mı?
Çiçi biç.
Ew. Daryl.
Daryl. Bul Daryl teacher.
Ne, ne biçim senin sesin?
Hadi gidelim. Hemen hazırım.
Hadi. Ben de hazırım.
Saklanacağız oğlum.
Saklanacağız arkadaşlar.
Yani kesinlikle saklanacağız. Bir de yük. Bu kadar ya. Yük ve saklan.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma.
Çünkü Melisa da şu anda kanaldan video çekiyor.
Kendi kanalıma.
Evet, hem onun için hem de sizlere de söylüyor.
Evet, kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Kesinlikle abone olun.
Evet, kanallarımız daha doğru olacak çünkü.
Bakın. Bakın, abone olun. Bakın. Aa, ben kaçmam. Aa, kaç, kaç git, yürü git. Ah, hmm, öldürecekler.
Tamam, ben yürüyüp gidiyorum. Yürümüyorum lan, ben koşuyorum.
Git onu al, onu al. Dur, alma. Bana bırak. Bana bırak. Ah, eh, eh.
Ya ben alayım. Pardon. İçime çektim. Şunları Allah tabi. Bu dere teacher. Hırtiç. Hırtiç ne la?
Bırak.
Kaç.
Ya kaç aman.
Bırakmayacağım, bırakmayacağım. Aa, hesaplaşma.
Hesaplaşma yaşasın.
Aa.
Aa bak iki tane var.
Bak iki tane var.
Birisini sen, birisini de alalım.
Bu Darli teacher. Darli değil. Yani.
Ya.
Ya. Ama adamın on beş tane yükü var kanka.
Ve bir tane de özel içeceği var.
Tamam, daha açık video ben de bitireyim. on dakika oldu.
Benimki de on bir dakika oldu.
O zaman çıkış yapalım.
Bir maç daha yapacağım. Öyle ben bitireceğim.
Tamam. Ben şimdiden çıkayım mı yoksa birlikte mi yapsak?
Hesaplaşma. Ya o zaman birlikte yapacaksak ödül avı.
Tamam. Arkadaşlar bu son olsun. Çünkü fazlasıyla
Evet. Videomuz çok uzun sürmesin. Siz sıkılmayasınız. Bu arada sesimiz gelmiyorsa çok fazla üzgünüz. Bak burada Colt'la girmek iyi bir şey.
büyük.
Bak.
Kanka ama ödül avında ne çok çim var la. Hem de sararmış. Ne kadar komik. <laughs>
Uf, canım. Ya hadi be, öldürün şunu.
An.
Hiçbir kişiyi öldüremedim ki.
Tamam.
Vur. Hah? Ne, ne oldu?
Şuradan şurada var mı ya la? Kaçamazsın, öldüm. Lan yenilmeyek la.
Yeniliriz biz bu gidişle ya.
Ben şuradaki köşeye saklanıyorum. Önüme gelen adamı vuruyorum. Önüme gelmeyen kalsın. Ama öldürüyorlar beni.
Ben Ya nasıl olmuyor ya? Ultim olmuyor arkadaşlar.
Oha, video on iki dakika falan sürmüş lan.
Of ya. Ay.
Oha, üç
Nasıl beni özel güç. Her şey özel güç.
otuz üç, tamam, biz yenildik.
otuz altı tamam, biz kesin yenildik lan. Bakalım en çok şeyi olan kesin altı eksi yedi.
Ya yenildik. Yanlışlıkla da videoyu durdurmuşum ama merak etmeyin, zaten on beş saniyeden sonra bir şey kaçırmadınız. Yenildik ya.
Ya arkadaşlar bu ne? Neredeyse her maçımızda yenildik ya.
Cobra Stars kim lan? Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun.
Evet.
Bizi izlemeyi unutmayın ve
Lan Cobra Star sen kimsin lan?
herhalde şey reddet. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve istediğiniz oyunları lütfen yazmayı unutmayın.
Beğenmeyi ve
Hoşçakalın.
lan.
Görüşürüz. Bay bay.